Bak ben de sana bir şeyler göstereceğim.
Vay.
Yeni çizdim.
Bu ne lan? <laughs> Yani evet yakışıklığımı pek yansıtmamış olsan da benim en beğendiğim bu aralarından.
Arasında kalmış. Yeteneğimi küçümsüyorsun.
Hayır öyle bir şey yapmıyorum şu anda.
Zaten her şeyi unutup sana bunları gösteren de hata.
Dur dur şaka yapıyorum Hayat.
Şaka yapmadığını biliyorum Murat. Geçen gün tuvalette konuşurken duydum. Sırf hatırım gönlüm olsun diye vermişsin bana kış masalını.
Bak sen. Bana bak. Sen bu küçük kulaklarla mı duydun burayı? Ha? Sabredip biraz daha dinleseydin seni ne kadar sevdiğimi, sana ne kadar güvendiğimi, seni ne kadar yetenekli bulduğumu da duyardın.
Öyle mi? Gerçekten mi?
Gerçekten. Hayat sarsılmaz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen bunları duyup da mı gidip Emre'nin teklifini kabul ettin? <laughs> Gel.
Kızmadın mı?
Kızmadım. Ama böyle bir şey olduğunda ilk gel benimle konuş. Hadi gel sen de bir anlaşma yapalım.
Ne anlaşması?
Her şeyi ilk önce birbirimize söyleyeceğiz. Tamam mı? Bir daha da birbirimize hiç yalan söylemeyeceğiz.
Hmm. Peki yalan söylemek zorunda kalacağımız şeyler olursa?
Ee, bunu söylemek istemiyorum deriz. Böylelikle yalan da söylememiş oluruz.
Hmm. Anlaştık.
İyi de karı kocalar bu şekilde anlaşmazlar ki.
Nasıl anlaşılır?
Böyle anlaşılır işte. Böylelikle imzalamış olduk anlaşmayı.
Bir şey daha isteyebilir miyim?
İste bakalım.
Kendi evimize dönelim mi Murat?
O konuda üzgünüm. Dönemeyiz. Çünkü ben orayı sattım.
Neden? Sartı için mi? Durumumuz o kadar kötü mü?
Bunu söylemek istemiyorum. Hadi gel şunlara bakalım sonra da çıkalım. <laughs> Baksana. Gel bakalım.